Geliyoruz ezeriz. Bomba gibi geliyoruz ezeriz.
Geçen sene şehir hastanemizin açılışını yapmıştık. Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımlarıyla. İnşallah şimdi Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanemizin de ihalesi dün yapıldı. İnşallah 6 ay veya 8 ay içerisinde tamamını bitireceğiz. Muhtemelen 2023'e kadar burası tam bir 1000 yataklı, 1500 yataklı muhteşem bir hastane olacak. Buranın bahçesi çok geniş bir alan. Burayı da çok önemsiyoruz. Sağlık İl Müdürlüğümüz, Şehir Hastanesi Başhekimliğimiz, Büyükşehir Belediye'mizle beraber çok güzel bir çalışma yaptık. Aslında ilk önce Büyükşehir Belediye'miz hatta bedelsiz buranın yeşillendirmesi yapmıştı. Ben bu vesileyle Sayın Mehmet Sekmen Bey'e çok teşekkür ediyorum. Direkt görev alanında olmamasına rağmen böyle bir şey yapmıştı. Biz şimdi buraları daha da bir yeşillendireceğiz inşallah. Ve Değerli arkadaşlar, şey de çok önemli. Yani kampanyanın sloganı da çok önemli. İtiraf etmek gerekir ki herkes, hepimiz telefon bağımlısıyız, internet bağımlısıyız. Artık bilgisayardan kopamıyoruz ama buna da dikkat etmek gerekiyor. Artık bağımlılık olarak kabul ediyor bu konularda. Tableti, telefonu bırak, doğaya bak. Ve Dünya Tütünsüz Günü idi galiba bugün veya dün olabilir. Bu çerçevede bu kampanyaya katılımda bulunan bu pırıl pırıl gençlere çok teşekkür ediyorum.
Alkış! Teşekkür ederiz.
Görmüş olduğunuz şu muhteşem Palandöken Dağı'nda neredeyse 1 milyona yakın fidan diken Orman Bölge Müdürümüz Sayın Oktay Bey ve ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın Sayın Valim. Sizlerin desteğinizle efendim.
4 yıldır tamamlama dikimini yapıyoruz.
Devam et.
2900 rakımda bile ağaç diktik ve ağaç büyütmeyi başardık.
Evet.
%85 başarımız var.
Var, evet.
Ve bu şeyler devam edecek. İl Sağlık Müdürümüze, Gürsel Bey'e ve ekibine, başhekimimiz, şehir hastanemizin başhekimi saygıdeğer hocama ve bütün ekibine çok teşekkür ediyorum. Ben de bu gençleri alkışlıyorum. Hadi. Hadi hayırlı günler.